Merhabalar. Şanlıurfa'yı adım adım tanıttığımız kanalımıza hoş geldiniz.
Şanlıurfa sadece bir şehir değil, zulme boyun eğmeyen bir milletin onurudur. 11 Nisan 1920'de Urfa halkı tek yürek oldu. Silahı olmayan yüreğini, yüreği olanlar canını ortaya koydu. Bu sokaklarda yürürken aslında bir tarihin ayak izlerini takip edersin. İşte burası, Kurtuluş Savaşı'nın çatışmaların yaşandığı, kurşunların duvarlara iz bıraktığı o ev. Duvarlarda gördüğün her mermi izi bir annenin duasıdır, bir babanın direnişidir, bir gencin cesaretidir. Her iz Urfa'nın özgürlük için verdiği mücadelenin sessiz bir hatırasıdır. Bugün o izler bize sadece geçmişi değil, sahip olduğumuz özgürlüğün neye mal olduğunu hatırlatır. 11 Nisan bir şehrin yeniden doğduğu gündür ve Urfa her zaman olduğu gibi bugün de vatanına sadık, onuruna sahip çıkanların şehridir. Bu şehir bir destanın adıdır.